Arkadaşlar hoş geldiniz Hedef Dedektöre. Arkadaşlar bugün sizlere Almanların yapmış olduğu en son versiyonlu Galena yedi bin Pro modeli. Cihazımız yirmi programlı mükemmel bir cihaz. Çift mineral kalibrasyonlu, dokunmatik ekranlı, beş yüz metre mesafe tarama yapıyoruz. Sondajcı abiler için suyu bulması, bulmaları için yirmi beş metreden başlıyor, beş yüz metreye kadar suyu bulma özelliği var. Ayrıyeten define, kaya kasası, dere yataklarına da yirmi tane, yirmi, yirmi metre derinlik alabilirsiniz. Çift mineral kalibrasyonlu. Araziye çıktığınız zaman yüzde yüz defineyi ve suyu bulacağı, bulmanız için Almanların en son tasarımı. Mükemmel bir cihaz. Bakın arkadaşlar, on off düğmesinden açıyorsunuz. Ekran düşüyor. Düştükten sonra da burada altın konumu, bu programları seçiyoruz. Bu şekilde basıyoruz. Normal cihaz, frekans destekli. on numara cihaz. Şimdi araziye çıktığınız zaman da bir top sahası düşünün. Orta sahadasınız. Cihazı tuttunuz. Cihaz bir sağ bir sol, bir sağ bir sol yapıyorsa orada hiçbir şey yok demektir. Ama cihazı tuttuk, cihaz taramasını yaptı, döndü, arka kaleye gösterdi. Dönüyoruz sağ kornerden, sol kornerden tutuyoruz, bizi kale ağzına kadar getirip tam üzerine geldiğinde nokta atışı yapar. Ve derinlik tespitini antenlerden alabiliyoruz. Antenler kapalıyken derinlik iki metredir. Gömünün üzerine geldi, cihaz şu şekilde yavaş dönüyorsa sağ anteni bir boğum ileri alıyoruz. Derinlik oluyor dört metre. Şayet dört metrede hızlı bir şekilde dönüyorsa demek ki gömü dört metrede. Defineyi ve suyu bulmak isteyen abiler için söylüyorum. yüzde yüz. Almanların en son yapmış olduğu mükemmel bir cihaz. Profesyonel on numara bir cihaz. Altını, gümüşü, burada bütün programları, sondaj çalışması için de su sondajda da beş yüz metre, define amaçlı yirmi metre, frekans destekli. Şimdi hedef dedektör nokta com sitemizden kredi kartını peşin fiyatına dört taksitli veyahut da P T T kargo ile gönderiyorum. Kutunun içine bakıyorsunuz. Baktıktan sonra parasını verip alıyorsunuz. Bakın arkadaşlar, Hedef Dedektör kırk altı senelik firma. Yerimiz, yurdumuz, değişmeyen adresimiz Yüksek Kaldırım Caddesi No kırk üç Karaköy İstanbul. Telefonlarımız sıfır iki yüz on iki iki yüz kırk beş kırk dört seksen dört, sıfır beş yüz kırk beş iki yüz kırk beş kırk dört seksen dört. Taner Taşkın ben. Defineyi bulmak istiyorsanız, suyu bulmak istiyorsanız Alman malı yüzde yüz garantili, bizi arayın.